Evet, nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, buradayız başkanım. Evet, buradayız.
Olsun.
Pardon.
Daha bilinç.
Nasıl Ertem'cim?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Üzerimde emeği var.
Ne kadar güzel.
Özür dilerim. Erdek grubu dediler, o yüzden kusura bakmayın, olabilir.
Kemal Aydın. Evet, çok memnun oldum. Estağfurullah. Çok memnun oldum.
Ben de Sait, Sait Karamda.
Tamam, çok memnun oldum. Ziyaret etmek istedik bugün. Ee, size başlıyoruz bugün. Ee, diğer odalarımızda inşallah. İşte ticaret odamız var. Belediyemiz var. Siyasi parti ziyaretlerimiz var. Bugün Bandırma'da. Ee, nasıl gidiyor çalışmalarınız efendim? İyisiniz inşallah.
Vallahi iyiyiz. Buna şükür. Bandırma yani önemli bir kent. Ee, şöyle söyleyebilirim. Yani az önce de satış salonuna girdiğiniz zaman Türkiye'de bu satış salonu organizasyonunu Türkiye'de maalesef beş tane, yüz on üç tane borsa içerisinde beş tanesi uyguluyor. Yani belki bir ilçe e, olmanın dezavantajını yaşasak da liman e, bir şekilde artısını yaşayan ve ona bağlı olarak da e, ticareti gelişen ve tarım ve tarıma dayalı sanayisi gelişmiş, yani önemli e, potansiyele sahip bir şehiriz, kentiz. Tabii bu e, tarım ve tarıma dayalı sanayi işletmelerin birçoğu da borsamız üyesi ve Bandırma ekonomisine en fazla katkı sağlayan birinci kurumu olduğunu sizlerle rahatlıkla paylaşabilirim.
Çok güzel.
Geçtiğimiz yılın işlem hacmi dokuz milyar Türk lirası. Yani geçtiğimiz iki bin on dokuzda kıyasladığımız zaman da yüzde elli civarında bir artış sağladık. Ki pandemi sürecine rağmen. Tabii burada, e, yaptığımız organizasyon aynı zamanda çiftçilerimizin daha kaliteli ve daha fazla ürün elde etmesini, onların da kazanmasını, aynı zamanda da bizim üyelerimizin de bu ürünü, e, Türkiye'nin her tarafına rahatlıkla pazarlayabilmeleri Ve maalesef tarımda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. İthalata bağlı kaldığımız birçok tarımsal ürün var. Ama bizim bölgemizdeki çiftçimizin kendini geliştirmesiyle Türkiye ortalamasının iki katında bir üretim elde ediyoruz. Türkiye ortalamasında buğday şu anda üç yüz, dönüm başına üç yüz kilolarda. Bandırma'nın ortalaması geçtiğimiz iki bin yirmi yılı altı yüz kilo. Ve, e, kalite olarak da Türkiye'nin en kaliteli buğdaylarını burada yetiştiriyoruz. Burada bizim yaptığımız organizasyonun aynı zamanda çiftçilerimize yönelik yaptığımız eğitim çalışmaları ki konferans salonumuz da, e, altı yüz kişilik. Tabii ki çiftçilerimize, e, hem, e, daha işleri bilimsel yapma olanağı sağlıyor. Onların daha fazla üretim, daha kaliteli üretim, daha fazla kazanması ve bizim de bir şekilde bu, e, şeyden, e, paydan, e, bir şekilde al-, aldığımızın kanıtıdır. Tabii <clears throat> Türkiye'de ve dünyada tarımsal ticaret değişiyor. Bizim şu anda burada, e, yüz bin ton civarında bir depolama kapasitemiz var. E, yetmiyor ve devamında da şu anda lisanslı depoculuk projemiz devam ediyor. Tahminim herhalde Mayıs sonu Haziran başı gibi de elli altı, pardon elli yedi bin tonluk da, e, lisanslı depoculuk projemiz faaliyete geçecek. Yine Bandırma'nın <clears throat> ekonomisine çok büyük katkı sağlayacak. Yani bir şekilde herkese bu kazanç sirayet edecek. Hem bölgemizin zenginliği tabii ülkemizin zenginliği, e, demektir. Biz faaliyetlerimizi kurumsal olarak, tabii ben şahsen ticaretin içinde bir üyesi olarak da, e, arkadaşlarımızla birlikte el birliğiyle, e, Bandırma'ya ve ülkemize hizmet etmeye devam ediyoruz. Tabii burada biz görevdeyiz. Yarın öbür gün bir başka arkadaşımız bu göreve, e, tabii ki gelecek. Burada zaten sistem o şekilde çalışıyor. E, amacımız yani refah seviyemizi arttırmak, huzurumuzu devamlı arttırabilmek, bağımsız, kimseye bağlı kalmadan özgür bir şekilde, e, yaşayabilecek. Şu andaki dünyadaki durum biliyorsunuz. Yani ekonomiyle herkes bir şekilde, e, yani, yani aynen, aynen.
Bir pandemi süreci, onun öncesinde bir ekonomik kriz, tabii bununla beraber olunca maalesef sıkıntılı bir sürecin içerisindeyiz.
Tabii. Tabii. Aynen, tabii ki.
Ee, gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, çok da güzel e, bahsettiniz çalışmalarınızdan. Ee, ben öncelikle sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Hem şahsım ve hem teşkilatım adına.
Güzel.
Ee, bizler de işte biliyorsunuz e, Sayın Ali Babacan e, yeni bir parti kurdu, Deva Partisi.
Evet.
E, sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun, başarılar dilerim.
E, sekiz Temmuz tarihi itibariyle de bizlere il başkanlığı görevini tebliğ ettiler.
E, biz de o günden bugüne kadar e, işte il teşkilatlarımızı, ilçe teşkilatlarımızı oluşturuyoruz. Bandırma ilçemizde de e, gerçekten son derece başarılı, çalışkan Ayşegül Özdemir hanımefendi ile evet beraberiz.
Ayşegül Hanım çok eskiden, çok eskiden beri tanıyorum tabii. Tanıyorum.
Gerçekten sağ olsun, o da bizim teklifimizi kabul etti. E, Band-
Halit Bey'le aynı sektörün paydaşlarıyız biz.
Evet, evet,
O
Öyle mi?
tabii, tabii, tabii.
Evet.
yüzden çok eski dostuzdur yani.
Çok güzel. E, ben yolda gelirken başkanımıza baktım. Hani benim böyle şeydir, gelmeden önce bir bakarım. E, röportajlarını falan da okudum.
Hı.
E, gayet e, kendini geliştirmiş, yetiştirmiş bir insan.
Çok.
E, ben öncelikle sizleri tebrik ediyorum.
Çekirdekten olduğu için.
Evet.
E, borsa üyelerimize de e, lütfen sevgi ve saygılarımızı sunun her zaman. E, başkanımız da burada çalışmalara başladı iyi bir şekilde.
Evet, evet.
Bandırma'da. E, iyi gidiyorlar maşallah. E, kongreye de az bir zaman kaldı artık. Kongre hazırlıkları da bir yandan devam ediyor. İlçe teşkilat binalarını hazırlıyorlar. E, sizleri yakından takip ediyoruz. Takip etmeye de baş devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Şu buğdayı sorayım Halit Bey'e ben. Buğday durumu nasıl şu anda? Yani erken satanlar diyorlar ki eyvah biz erken sattık, şimdi buğdayın fiyatı ne oldu?
Ha, evet. E, tabii e,
Bunu neden borsa şey yapamıyor Halit Beyciğim ya?
nasıl?
Yani bir kısım insan erken satıp o fiyatın, yani fiyattaki istikrarı sağlama konusunda en azından yerel olarak bir çalışma yapma şansımız olamıyor mu?
Şimdi şöyle, e, ülkemizde birçok şey e, dövize bağlı zaten.
Haksızlıklar ortaya çıkıyor.
Döviz fiyatlarıyla paralel hareket ediyor. Ve pandemi sürecinde de e, tabii bazı gıda ürünlerine aşırı bir talep oldu. Buğday da bunların başında geliyor. İşte buğday, arpa, mısır, e, efendim çeltik, pirinç. Yani e, son e, günlerde de bu ürünler e, şu anda dünya borsalarında da e, çok e, fiyat artışlarına e, vesile oldu.
Gelsene başkanım.
Hatta şu anda buğdayda son sekiz yılın zirvesine geldik dünyada. Tabii bir de e, döviz yani sekiz buçuklardan yedi buçuklara, yedi kırklara falan geldi. Eğer sekiz buçuklarda olmuş olsa şu anda çok daha astronomik fiyatlarla karşılaşmış olabilirdik. E, tabii önce sattık sonra sattık meselesi açıklanan tabii e, bir T M O tarafından bir taban fiyatı var. Bu taban fiyatı üzerinden bilhassa ilk iki üç ay devam etti.
Bir mağduriyet yaşanıyor yani bunu bu şekilde
Çay, çay getirtebiliyor musunuz?
Söyledim başkanım.
Söylediniz mi? Tamam. Ee, çay içersiniz değil mi başkanım?
Vallahi zahmet olmasın.
Yok yok. Şöyle söyleyeyim. Ee, her sabah burada zaten e, bugün de satıldı. Arz talebin kesiştiği noktada kalitesine göre ki bizim laboratuvarlarımız e, hem gıda laboratuvarı, hem toprak, pardon, hububat laboratuvarı, akredite bir laboratuvar.
biliyorum.
Dünya tarafından e, yaptığımız e, analiz sonuçları kabul görüyor.
Evet.
Bu ortamda e, değerler ortaya çıkıyor ve ona göre de fiyat e, buluyor.
Evet.
Hatta açıklanan T M O fiyatlarının üzerinin çok üzerinde bir fiyat oluşuyor burada.
Hı hı.
Yani hiçbir zaman için biz devletin üzerinde bir yük, yük oluşturmuyoruz. Çünkü E, burada üretilen ürünlerin e, zaten standartların üzerinde kaliteli bir, e, bir ürün olduğu için çok daha fazla talep görüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, burada üyelerimiz onu e, T M O'nun açıklamış olduğu fiyatın üzerinde değerlendiriyorlar. Ve şöyle de söyleyebilirim. Satış salonumuzda bizim şu anda Bursa. E, yani Bursa dediğimiz zaman Karacabey, Kemalpaşa, Mudanya ilçeleri de giriyor. Susurluk, Manyas, Gönen, e, Biga ve Erdek'in e, köylerindeki üretilen ürünler de burada pazarlanma imkanı buluyor. Geniş bir bölgeye şu anda biz e, hizmet veriyoruz.
Evet, oldukça geniş bir bölge var.
Son günlerde de bilhassa Bursa'nın Nilüfer ilçesi. Bu o, o taraftaki köylerden çok aşırı bir şu anda mal geliyor. E, onlar da kendilerini geliştirdiler. Daha önceden e, buğday cinsleri, kaliteleri çok gerideydi. Buraya gelmeye başladıklarında onlar da kendilerini, esasında bu satış salonu aynı zamanda bir eğitim salonu. Çiftçiler burada hangi buğdayın daha yüksek fiyatına gittiğini görünce birbirlerine soruyorlar. Sen ne yaptın diye zaten eğitim orada başlıyor.
Hı hı.
E, o bakımdan da esasında şu satış salonu organizasyonu bütün borsaların Türkiye'de yapmış olması lazım ki hem kaliteyi hem verimi arttırabilsinler ki dışa bağımlı olmayalım. Ya biz bunu yıllardan beri söylüyoruz ama maalesef borsaların birçoğu e, Türkiye'de işte tescil borsacılığı yapıyor. Yani bir yerde işte pazarlık yapılmış, bitmiş, faturalandırılmış, ondan sonra tescil.
Evet.
Mesele o değildir. Mesele ya burada çiftçinin alın terinin karşılığını vermek zorundayız.
En baştan müdahil olmak lazım.
Onu eğitmek zorundayız. Ona daha fazla, daha kaliteli ürün ürettirmek zorundayız. Hem onlar kazansın hem biz kazanalım hem ülkemiz kazansın. Bu e, e, çerçevede bakıp olayı değerlendirerek ona göre burada faaliyetlerimizi sürdürmemiz lazım. E, ama maalesef yani ne kadar da söylesek işte, e, bir de şöyle bir şey, yani biz bunun ispatını da yapıyoruz. Borsacılık faaliyetlerini yapan işte dediğimiz gibi üç beş tane borsa var. Polatlı, Konya, Edirne, Bandırma, işte Eskişehir. Bu bölgedeki çiftçilere baktığımız zaman da bunlar kendilerini zaten geliştirmiş. Sebebi ne? Oradaki borsaların faaliyetlerini yerine getirebilmesinden e, kaynaklandığının bir gerçeği var.
Pasif olması.
Bir de tabii şöyle bir şey de e, en önemli, çiftçilerimizin zaman zaman e, başından geçen maalesef üzücü olaylar oluyor. Hem fiyatı düşük hem aynı zamanda da e, ürünü bir üçkağıtçıya maalesef kaptırabiliyor. Ama burada öyle bir sistem var ki o gün içerisinde buraya gelen ürün e, çiftçi parasını alıyor, işini görüyor.
Bir nevi engelliyor. Bir takım suistimalleri de.
Tabii burada aynen hem gerçek fiyat oluşmuş oluyor, hem kayıt altına almış oluyoruz, haksız rekabet ortadan kaldırmış oluyoruz ve aynı zamanda çiftçilerimizin de e, Yani mağduriyetlerini de bir şekilde önlemiş oluyoruz. Bu sistem aslında çok doğru bir sistem.
Tebrik ediyorum Sayın Başkanım. E, Türkiye'de beş tane dediniz değil mi? beş taneden biri dediniz.
Evet.
E, biz diğer ilçelere de e, borsa binalarına gidiyoruz.
Evet, evet. Yani
Gerçekten burası son derece modern, iyi düşünülmüş e, ve ihtiyaçlara cevap veren bir bina haline gelmiş.
bina, evet.
Ben tebrik ediyorum sizi.
Tabii bina esasında tabii bizim yukarıda da e, daha e, şeylerimiz var. E, hizmet yapabilecek noktada daha üst seviyede e, yani yerlerimiz var.
Üye sayımız kaç şu an burada?
Üye sayımız üç yüz civarında da.
üç yüz civarında.
Yani bu üye sayımızın tabii burada önemi çok fazla yok.
Hı.
Mesela Banvit bizim bir üyemiz. E, ne demek istediğimi bilmiyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Yani ne kadar çalıştıran, şey istihdam sağladığını, ne kadar ekonomiye katkı sağladığını söylemek adına söylüyorum.
Tabii.
Kimler var? Kanatlı sektörü var. Yani bunun içinde et ve yumurta, beyaz et ve yumurta. Un sektörü var, yağ sektörü var, yem sektörü var.
Başkanımız da sektörü iyi biliyor tabii. Kanatlı sektörünü iyi biliyor değerli başkanımız da.
Ha, tabii tabii biliyorum ben e, herhalde bilmiyorum ama bir yirmi beş otuz yıldır tanıyorum ben.
<laughs> Evet.
otuz oldu.
Artık.
Evet.
<laughs> Şeylerle Nejat
<laughs> Kartallardayken tanıyordum zaten.
Evet.
Büyükkaynak, Doğan Ergüzeloğlu ile ilk geldiğimizde o Ordu Caddesi'ndeki yerinizde şey alt kısımda o dükkandaki ilk çayımızı hiç unutmuyorum ben mesela.
Evet, tabii tabii. Evet, evet, evet. Doğru, doğru. Doğru, doğru. Doğru, doğru.
O bambaşkaydı.
Doğru.
otuz yıl oldu. Bu arada bizim yaşlar da ortaya çıkıyor ama.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, sevgili başkanım, sağ olun. İyi günler.
Bizim de şeyimiz olacak. Emre'yi tanıyorsunuz bilgilerden. Yani epey kalabalık ve
seksen yıl, yetmişte biliyorum geldi.
Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah, çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Bak kolonyamız da varmış bak şöyle çocuklar.
Evet, çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Buradayız başkanım.
Başkanım, bir dakika. Bununla da yayınladığımız dergiler, Bandırma iş hayatıyla ilgili, spor hayatıyla ilgili gazetecilerimizin yayınları var.
Maşallah.
O iki bin on dokuz dergimiz var bir de.
Her yıl çıkıyor mu?
Her yıl çıkıyor, iki bin yirmi de var, onu da göndereceğiz, yayınlanacak.
Çok, çok teşekkür ederiz.
Başkanım buradayız.
O biraz çarşıya doğru gidiyor.